Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün yüreklerimizi titretecek gerçek bir kahramanlık destanını sizlerle paylaşacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece bu tarz ilham verici hikayeleri daha fazla kişiye ulaştırabiliriz. Şimdi o isimsiz fedakarlığın Astsubay Kıvanç Kaşıkçı'nın gizlenen kahramanlık hikayesine odaklanalım. Yıl 2014, yer Çanakkale. Mehmet Matara 70 yaşındaydı. Bir anlık dalgınlık mı yoksa kaderin cilvesi mi bilinmez, aracıyla feribot iskelesinden buz gibi sulara uçtu. Ortalık bir anda karıştı. Balıkçıların şaşkınlığı, izleyenlerin feryatları, iskelenin üzerinde adeta bir kaos yaşanıyordu. Herkes çaresizlik içinde bağırırken bir genç, kim olduğunu bilmedikleri bir yiğit, tereddütsüz elbiselerini çıkardı ve o karanlık sulara bir balık gibi daldı. Araç yaklaşık 3 metre derinlikteydi. Saniyelerle, belki de yaşlı bir hayatla yarışıyordu genç adam. İskelede tutulan her nefes o gencin su yüzüne çıkışını bekliyordu. Derin bir nefes alışı, bir kez daha dibe dalışı. Ve sonra o an geldi. Genç, tek koluyla adeta bir mucizeyi kucaklar gibi bilinci kapalı yaşlı adamı suyun üzerine çıkardı. Can pazarı yaşanıyordu. Yardımına koşan iki kişi daha denize atladı. Yaşlı adam sağlık ekiplerinin yanına ulaştığında nefes alıyordu. O esrarengiz genç ise kimseye adını söylemeden kahramanlığının şahitliğini geride bırakarak sessiz sedasız gözden kayboldu. Bir bordo bereli disipliniyle görevini tamamlamıştı. Bu olaydan 2,5 yıl sonra o kahraman genç Çanakkale'de tekrar görüldü. Ancak bu kez üzerinde ay yıldızlı bayrağımızla şehit olarak. O isimsiz kahraman Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında 29 Kasım'da irtibat kesilen ve Suriye topraklarından naaşı alınan Astsubay Kıvanç Kaşıkçı'ydı. Çanakkale basını o dönemde gencin kimliğini öğrenmiş ancak onun özel kuvvetler personeli olması nedeniyle Genelkurmay'ın isteği üzerine bu sırrı saklamıştı. Ta ki şehidimiz memleketi Çanakkale'de toprağa verilene kadar. İşte o zaman bu gizli kahramanlık destanı açığa çıktı. Şehit Kaşıkçı'dan geriye vatan sevgisiyle yoğrulmuş bir kahramanlık ruhu ve geride kalan 15 aylık masum bir emanet, Yağmur Bebek kaldı. Unutmayalım ki bazı kahramanlar görevlerini sessizce, sadece vicdanlarının sesini dinleyerek yaparlar. Kıvanç Kaşıkçı hem sivil bir hayatı kurtaran bir deniz kahramanı hem de vatan uğruna canını feda eden bir Mehmetçik olarak tarihe geçti. Ruhu şad olsun. Bu hikayeyi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda buluşana dek hoşça kalın.